Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Abdestte başa mesh nasıl yapılmalıdır? Bu hususta iki şekilde tarif var Peygamberimizden nakledilen. Ee, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ellerini su ile ıslattıktan sonra başın üst kısmından arkaya doğru e, ellerini götürmüş ve tekrar öne doğru getirmiştir. Birinci şekil budur. Ee, İmam-ı Nevevi, Allah ona rahmet etsin, Sahih Müslim'in şerhinde başı bu şekilde meshetmenin müstahap olduğuna dair alimlerin ittifak ettiklerini zikretmiştir. Bu husustaki rivayet şöyle geliyor. Abdullah bin Zeyd'den radıyallahu anh rivayet olunduğuna göre Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle e, abdestini şöyle vasfediyor. Başını meshetti, yani Peygamberimiz sonra başını meshetti, ellerini saçları üstünde ileri ve geri doğru götürdü. Şöyle ki başın ön kısmından başladı, ellerini enseye doğru götürdü, sonra başladığı yere kadar geri getirdi. Sonra ayaklarını yıkadı. Yani demek ki birinci şekil ön taraftan arkaya doğru ellerle ıslatmak, başa meshetmek ve arkadan tekrar öne doğru çekmek. İkincisi de ikinci şekilde başının tamamını saçlarının tarandığı yöne doğru meshetmektir. Bu meshetme türü de yine Peygamberimizden nakledilmiştir. Ee, Rubeyyi bint Muavviz bin Afra'dan radıyallahu anh rivayet olunduğuna göre Resulullah aleyhissalatü vesselam bir defasında kendisinin yani e, Rubeyyi bint Muavviz bin Afra'nın yanında abdest aldı. O aleyhissalatü vesselam başın tamamını meshetti. Bunu başın tepesinden başlayıp saçın döküldüğü her tarafa ulaşacak e, şekilde saçların şeklini bozmadan yaptı. Bu da e, Ahmet bin Hanbel Müsned'inde, Ebu Davud'da e, geçmektedir. Demek ki ikinci şekilde saçın tarama yönünde yapılan e, mesih şekli de bu şekilde yapılabilmektedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.